Sevgi Bağı.
Hayatımda en çok sevdiklerim annem, babam, dedem, köpeğim Benekli. Onlar benim ailem. Onlarla her şeyi birlikte yaparız. Birlikte eğleniriz, birlikte ağlarız, birlikte gezeriz, birlikte sıkılırız. Onlardan bazı zamanlar ayrı kalırım. Annem işe gittiğinde, babam alışverişe gittiğinde, dedem köye gittiğinde, ben arkadaşlarımla oynamaya gittiğimde, köpeğim Benekli uyuduğunda. Ama onlar hep aklımdadır. Ayrı kaldığım zamanlarda onları unutmam. Onlar da beni unutmaz. Çünkü biz sevgi bağıyla birbirimize bağlıyız. Sevgi bağı ise her şeyden güçlüdür. Demirden bile güçlüdür. Onu kimse kıramaz ve koparamaz. Okula gittiğimde onları özlerim ve gözümü kapatıp onları hayal ederim. Onlar da ben yokken beni özledikleri için beni hayal ederler. Aslında uzak olsak bile sevgi bağı sayesinde ayrı olmadığımızı biliriz. Gün sonunda birbirimize kavuşuruz ve ayrı kaldığımız sürede yaşadıklarımızı birbirimize anlatıp daha fazla eğleniriz. Peki senin hayatında en çok sevdiğin kimler var? Sevdiklerimize sevgi bağıyla bağlıyız. Peki sevgi bağı sizce nasıl kurulur? Sevdiklerimden uzakta olunca nasıl hissederim? Akşam yemeğinde bir araya geldiğimizde annem ve babam işte çalışırken yaşadıklarını anlatırlar. Peki ben onlara ne anlatabilirim? Sevgi ile her zorluğu aşabiliriz. Sevgi dolu günler dilerim. Hoşça kalın.